Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Aselsan Anadolu'ya açılmaya devam ediyor. Aselsan Malatya'da dev bir fabrika kuracak. Elhamdülillah. Aselsan'ın Malatya'da kuracağı fabrika üretim, tasarım, lojistik birçok alanda hizmetler verecek. 600 dönümden büyük bir alan Aselsan'a ayrıldı ve bu şekilde hem Malatya'da hem çevrede yaşayan, çevre ilçelerde, şehirlerde, köylerde yaşayan mühendislerimiz, teknisyenlerimiz, beyinlerimiz burada iş bulma fırsatı olacak ve hem de İstanbul'da yığılan önemli merkezlerin, kritik merkezlerin Anadolu'nun dört bir tarafında çoğalması sağlanılmış olacak ki çok çok önemli. Yahu niye hep İstanbul, İstanbul, İstanbul? Gel Konya'ya yap, Kırşehir'e yap, Kırıkkale'ye yap, Çorum'a yap, Malatya'ya yap, Hakkari'ye yap, Van'a yap, Diyarbakır'a yap, Bayburt'a yap, Ordu'ya yap, Sinop'a yap. Böylece çoğalacak, böylece yayılacak. Böylece İstanbul'da yığılma, İstanbul'da birikme ve İstanbul'da yaşanacak olan durmadan söyleniyor, durmadan söyleniyor. Herhangi bir işte Allah korusun afetten, mafetten, depremden, ondan bundan ve farklı konularda çok daha kritik bir rahatlama gelecek. Nüfuslar ya çıksın büyük şehirlerden, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den işte gelsin böyle tekrardan kendi yurtlarında gençlerimiz işlerini bulsunlar. Orada Türk teknolojilerine katkılarını sunsunlar. Önemli, çok kritik. Bunu düşünenden, bunu düşünen beyinlerden helal olsun. İngiliz basının önemli gazetelerinden Independent yaptığı haberde Rusya'ya, Putin'e yılbaşı atıfında bulunuyor. Nasıl bir atıf? Independent artık nasıl okunuyorsa. Putin yılbaşını fırsat bilerek yılbaşı için işte sokaklara çıkan, yılbaşı kutlamalarına karışan mültecileri, kaçak göçmenleri tutuklattırıp hepsine giyindirip kuşandırıp Ukrayna cephesine gönderdi. Putin'den bir taşla 100-200 binlik vuruş iddiaları İngiliz basınında. Wow. Putin. Adam boş yere KGB ajanlığı yapmadı. Kafa zehir. Yeni çağrı Putin yılbaşı kutlamaları bahanesiyle mültecilere, göçmenlere, kaçak göçmenlere büyük bir hediye verdi. Ukrayna cephesi hediyesi. Lübnan, İsrail. İsrail Hamas'ın 2 numaralı ismini insansız hava aracı Beyrut'un göbeğinde bulunan, tabi bilinmeyen bir yerde bulunan bu Hamas'ın 2 numaralı ismini, yerini belirleniliyor ve oraya direkt füzeleri atıp operasyonu yapıyor. Şimdi burada kafalar allak bullak. Çünkü bu hayatını kaybeden Hamas'ın 2 numaralı ismi bugün Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'la görüşecekti. Olmadı. Şimdi İsrail Mossad istihbarat sızmış, Lübnan'da, Beyrut'ta nerede olduğunu bulmuş. Bu bir sızdırma operasyonudur. Çünkü dediğim gibi az önce bu tür insanların yerlerini belli başlı kişiler bilir. Öyle herkes bilmez. Burada ajan, ispiyonlayan kimdir? Onun en yakınındaki kişilere bakılır. Hamas yetkililerine ve Hizbullah yetkililerine, en yakınlarına. İran'a, Pers kafasına güvenilmez.
İsrail'e istihbarat o cenahtan İran ajanlarından gitmiş olabilir mi? <laughs> Şimdi Hizbullah iki tane animasyon yayınlar, video yayınlar, afiş, pankart, fotoğraf yayınlar, olay biter. İran da aynısını yapar. Çünkü bunların çok güçlü animasyon orduları var. <laughs> Türkiye Afrika hamleleri devam ediyor. Türkiye Afrika işbirliklerimiz devam ediyor. Bu noktada Türkiye Gana ilişkilerinde yeni bir dönemeç dönüldü. Gana, arkada haritayı görüyorsunuz. Türkiye Gana'da dev bir liman satın aldı. Elhamdülillah. Bu Türkiye aldı derken sevgili dostlar, Türk şirketler bu alımları yapıyorlar. Ben sizlere böyle isimlendiriyorum. Tabi bunun zeminini oluşturan Türkiye'dir, Türk Dışişleri'dir, Türk diplomasisidir. Gana zaten Türkiye ile çok yakın ilişkiler güdüyordu. Bu adımla da önemli bir kritik eşik dönülmüş olundu. Ta Afrika'nın aşağı kısmında Gana'da Türk limanı. Devam. Amerika, Katar. Amerika ile Katar arasında askeri üs antlaşması yenilendi. Amerika Katar'da bulunan bölgenin en büyük Amerikan üssünde 10 yıl daha kalacak. Antlaşma 10 yıllığına tekrarlandı. Katar'daki bu Amerikan üssünde 10 binden fazla Johnny bulunuyor. Amerika burayı 1996 yılında yapmıştı. Yaklaşık 1 milyar dolarlık bir parayı. Tabii sadece Katar'da yok. BAE'de var, Suud'da var, orada Kuveyt'te var, Bahreyn'de var. Her tarafta Amerikan üsleri vıncır vıncır dolu. Zaten bu Arap Yarımadası'nda 60-70 bine yakın Amerikan askeri bulunmakta. Hortumu soktular, petrolü, gazı mazı çekip çekip götürüyorlar. Bizlerin yüzyıllarca koruduğu, bulunduğu diyarlar maalesef böyle. Vakti ve saati geldiğinde inşallah buralardaki tüm askeri üsler hepsi değişecek ve dönüşecek. Johnny'ler pırıyı pırtıyı toplayıp gidecek. Türkiye, kahraman daim muzaffer Türk ordusu her tarafta ama her tarafta askeri üslerimiz çoğalacaktır. Çünkü o ülkeler Türkiye ile ilişkileri daha da yükseltmek mecburiyetindeler. İran yayılmacılığı, Amerika'nın geri çekilmesi, olmaz olmaz deme, vaktini ve saatini bekle. Bizim de Arap Yarımadası'ndaki en büyük üstümüz Katar'da bulunmakta. Önceden o da yoktu. Buna şükür diyoruz. Katar, Türkiye bir ve beraber devam. Arap Yarımadası'yla devam ediyorum. Suudi Arabistan. Suudi Arabistan ve Türkiye arasında imzalanan, geçtiğimiz aylarda imzalanan dev antlaşma çalışmaya, işlemeye, yürürlüğe konuldu, başladı. Yaklaşık 50 milyar dolara yakın bir yatırım yapacak Suudi Arabistan Türkiye'de. Enerji, gıda, demir, çimento, sağlık birçok alanda Suud yatırımları Türkiye'de hayat bulacak. Bu sevgili dostlar kazan kazan politikası ve Türkiye'nin kavgalı olduğumuz Arap Yarımadası ülkeleriyle normalleşmeden sonra gelen antlaşmalar ışığında atılıyor. Hani yabancı sermaye deniyor ya, yabancı sermaye Türkiye'de ağırlık olarak batı ekseninde. Şimdi bu daha da çeşitleniyor ve doğudan da Türkiye'ye yatırımlar artmaya başladı. Suud 50 milyar dolara yakın. Diğer taraftan Birleşik Arap Emirlikleri, o da 50 milyar dolardan fazla yatırımla Türkiye'de faaliyet bulacaklar. Birçok alanda yatırımlar. Geçtiğimiz haftalarda yaşanan Suudi Arabistan Türkiye arasındaki o futbol krizinde yapay kriz, suni kriz, Sayın Erdoğan açıklama yaptıydı. Türkiye yapılacak yatırımlar, Türkiye atılacak olan adımlarda arayı bozmaya çalışanlar olduğunu üstü kapalı ima etti Sayın Erdoğan.
Evet. Amaçları gayet net sevgili dostlar. Müslüman ülkelerden, Arap ülkelerinden, işte Malezya'dan, Suud'dan, Katar'dan, ne bileyim ben Yemen'den, Bahreyn'den Türkiye'ye yatırımlar gelmesin. Türkiye Almanya'dan, Amerika'dan, İngiltere'den, işte oradan buradan yatırımlar devam etsin. Tamam, onlar da devam etsin, onlar da gelsin. Ama yok. İş ekonomik olarak Türkiye çok daha geniş ölçekli bir havuza hitap edecek. Bunu istemiyorlar. Avrupa'nın dizinin dibinden ayrılmayalım istiyor kürre kafalılar. Artık o iş bitti. Türk teknolojileri ileriye, daim ileriye diyoruz ya. Araplar da bunu gördü. Diyor ki ya teknoloji, üretim, gelişim Türklerde. Bende, sende bir şey yok. Bende para var. O zaman Türklerle bunu birleştirelim. Türk devlet haklı. Bu hamleleri atarak, bu adımları atarak petrol zengin ülkelerden bu kaynaklar, paralar, yatırımlar gelip çok daha geniş ölçekli dünyada teknolojide, ilimde, bilimde, fende, her şeyde bunlar devam. İngiliz, Avrupa, Amerika ne yapıyordu? Ortalığı karıştır, birbirine düşür, sonra oraları git sömür. Bu artık bitti. Türk devlet haklı bunların oyunlarına gelmiyor. Bizler yüzyıllarca bulunduğumuz coğrafyalarda oralarda ilişkileri geliştirerek kazan kazan politikasıyla hamlelerimiz, yatırımlarımız devam ediyor. Yakında Avrupa gelip bize yalvaracak. Ya Türkiye gel AB'ye gir, gel AB'ye gir diye. Çünkü Avrupa Birliği kendi içinde paramparça olacak. Dünyada dengeler değişiyor. Dünyada güç dengeleri, ekonomik dengeler, teknoloji dengeleri, askeri dengeler. Her şey ama her şey değişiyor. Türkiye, Türk devletleriyle çok güçlü bir noktaya doğru ilerliyor. Türkiye, Türk devletleriyle oluşturduğu bu enerji ağını, bu güç birlikteliğini İslam devletleriyle de birleştiriyor ve hatta İslam olmayan devletlerle de birleşip geleceğin dünyasını biz kuracağız Allah'ın izniyle. Ve dahi kuruyoruz da. Her daim sağduyulu olalım, nefret tohumlarına yer vermeyelim, yeşermesinde, beynimize yeşermesinde, kalbimize yeşermesinde izin vermeyelim. Yeni bir dünya kuruluyor, yeni dengeler düzeni oluşturuluyor. Türkiye'de bu sürecin en başında. Türkiye İngiliz mayın gemilerinin boğazlardan geçişine izin vermedi. Geç hemen lan uzun bacak, sinsi bacak İngiliz denildi. Hoppa. Daha geçen haftalarda Türkiye İngiliz mayın gemilerinin boğazlardan geçişine izin verdiği haberleri vardı. Hatırlayın, anlatmıştım sizlere. Bunu hem İngiliz basını söylüyordu hem Ukrayna basını söylüyordu ama hepsi tamamen yönlendirme haberler olduğu ortaya çıktı. Türkiye dün yaptığı açıklamada boğazlardan Montreux Antlaşmaları gereği hiçbir savaş gemisi geçemez. İngiliz mayın gemileri de geçemez, Karadeniz'e giremez dedi. Ve Karadeniz'den de çıkış olmaz, buna izin vermiyoruz dedi Türkiye. Elhamdülillah. Şimdi bu İngilizlerin bütün planlarının boşa çıktığının bir ispatı. Amerika'nın bütün planlarının boşa çıktığının bir ispatı. Nasıl? Amerika bizi bir savaşın içine çekmek için uğraşıyor. Ruslarla Ukrayna arasında süren savaşta Türkiye'nin de Rusya'nın karşısında yer alacak şekilde bulunmasını istiyor Johnny'ler. İngilizler, Avrupa. Ama bunu bir türlü başaramadılar. Çünkü Türkiye denge politikaları gereği Ukrayna'ya da Rusya'ya da eşit mesafede bulunuyor. Tabii İngiliz burada büyük bir sinsilik yapıyordu. Türkiye'nin ihtiyacı olan savaş jetleri konusunda Türkiye'nin Avrupa'dan talepte bulundu. Tayfun savaş jetleri konusunda tamam Türkiye, ben sana yardım edeceğim. Almanları ikna edeceğim diye durmadan araya giriyordu ve ne oldu? Bir taraftan Avrupa Tayfun savaş jetleri, diğer taraftan Türkiye F-16 görüşmeleri Amerika ve Türkiye Boğazlar konusunda topuna birden Amerika'ya da İngiliz'e de şu mesajı verdi. Benim size ihtiyacım olduğu kadar sizin de bana ihtiyacınız var. Sizin elinizde savaş jetleri varsa benim de elimde birçok durum var. Boğazlar Türkiye. Ama şunun için de son sürat çalışmalar devam ediyor. Türk devlet haklı. Bunların hiçbirine güven olmayacağını hepimiz biliyoruz. 7'den 70'e derler ya, hepimiz biliyoruz. Ne İngiliz'e ne Amerika'ya ne Avrupa'ya güven olmaz. Onun için yerli ve milli imkanlarla kendi savaş jetlerimiz, kendi savaş gemilerimiz, kendi denizaltılarımız, uçak gemilerimiz, kendi füzelerimiz, kendi teknoloji ürünlerimize gelecek olan çözüm tek çözümdür. Bağımsız, tam bağımsız Türkiye için çalışmaya devam. Ha bir bakmışsınız ki şimdi tam da bu anda Almanya'dan da ılıma haberleri gelir. Tamam, Türklere Tayfun savaş jeti satımında herhangi bir engel pürüz yapmayacağız diye haberler gelir mi? Gelir gelir. Ama bizim için vız gelir tırıs gider. Bizler milli menfaatlerimiz gereği adımlar atmaya devam edeceğiz. İngilizler Ukrayna'ya iki tane mayın arama gemisi hibe ettiydi. Ve İngiliz basınında manşet manşet yazıyordu. İngiliz mayın gemileri Türkiye ile yapılan antlaşma sonucu Boğazlardan geçecek. Türkiye özel olarak bize izin verdi. Mayın gemileri Boğazlardan geçip Ukrayna limanına gidecek. İşte Karadeniz'deki mayınlar arayacak. Hatta ki Türkiye ile beraber ortak mayın arama faaliyetleri yürüteceğiz diyordu İngiliz basını. Aha, sinsi bacak İngilizler diye, uzun bacak İngilizler diye boş yere demiyoruz. Ben hakikaten ya demek ki Türkiye izin verdi, Boğazlardan geçecek diyordum. Yok Bilal FZA yok. Sana ne oluyor? Otur oturduğun yerde. Sen bir bilirsin, Türk devlet haklı milyon bilir. <laughs> Aynen o. Ukrayna için Türkiye-Rusya arası kötü olmamalı babında hamlemiz geldi ve mayın arama gemileri Boğazlardan geçemiyor. Go Johnny, defol Johnny denildi. Bu iki denklemli dünyada bir taraf Rusya ve Rusya'nın müttefikleri, o bir taraf Amerika ve Amerika'nın müttefikleri. Dünya dengesinde biz üçüncü süper güç oluncaya kadar Çin var, o var, bu var, onları geç. Türkiye, Türk devletleri birleşince hepsini geçeceğiz Allah'ın izniyle. Biz o güce ulaşıncaya kadar Rusya bir şekilde Amerika'nın önünde yem edilmemeli ve Türkiye öyle bir denge politikası gidiyoruz ki Türk devlet haklı. Amerika'ya karşı Rusya, Rusya'ya karşı Amerika, bu denge işinde elhamdülillah diyoruz. Uluslararası siyasette, uluslararası diplomasi satranç tahtasında Türkiye. Vakti ve saati geldiğinde bizler haydi bakalım, gelin bakalım. Ne diyorsunuz ulan ey Moskov, ey Johnny, ey İngiliz, ey Çan Cin John bilmem ne. Topunu hizaya getireceğiz evelallah.
O güne kadar durdurak bilmeden siyasi farklılıklarımızı bir kenara bırakıp Türkiye'miz için, al bayrağımız için, misak-ı millimiz için, dünyadaki masumlar ve mazlumlar için bir ve beraber ileri, daim ileri. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız, doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.